3 günlük dünya hayatı için, başkalarının dünyasını mamur etmek için sakın ola ki ahiretimizi satmayalım. Başkalarının dünyası için ahiretimizi harap etmeyelim. Rabbimiz Celle Celaluhu bizleri Kur'an'la, sünnetle yaşatsın, İslam üzere yaşatsın ve bize samimiyet, ihlas ihsan etsin. Bizi her türlü kötülüklerden, her türlü kötülerden, her türlü şerlerden, her türlü şerirlerden korusun, muhafaza eylesin. Nefsimizi, şeytanı bize musallat eylemesin. Onlara zebun eylemesin.